Bakınız bu zatın bize bir emri var. Diyor ki orada burada benim şeyhim gavs'tır, benim şeyhim kutuptur, benim şeyhim müceddittir diye dolaşmayın. Hiç kimseye böyle bir şey de söylemeyin. Birisi kalkıp bize derse benim şeyhim gavs'tır, biz inanırız. Niye inanmayalım? Niye inkar edelim? Adamın şeyhi gavs. Bizim Türkiye'de yaşıyor. Bizim için büyük bir nimet. Üstada sormuşlar, demişler zamanın gavsını tanıyor musun? He demiş, senin şeyhin. Demiş valla doğru söylüyorsun, gitmiş. Uğraşmaya değmez. Yani biz burada gavslik, kutupluk yarışına girmiyoruz. Bize emri şu. Size sorarlarsa şeyhiniz kimdir? Şunu deyin. Valla bizim şeyhimiz Allah'ın bir kuludur. Masum değildir, günah işleyebilir. Biz yanına gidiyoruz. O kendi günahlarından tövbe ediyor. Biz de onunla beraber tövbe ediyoruz. Bu cümlede bir şey var mı? Bakın o kendini böyle tanıtıyor. Ben Allah'ın bir kuluyum. Masum değilim, günah işleyebilirim. İnsanlar yanıma geldiği zaman ben tövbe ediyorum, onlar da benimle beraber tövbe ediyor. Ki bu şehadet meselesi vardır. Kur'an'da müminler birbirinin şahidi olsun. Diyor ki bir sohbetinde diyordu, ben tövbe ediyorum, onlar bana şahitlik ediyor. Onlar tövbe ediyor, ben şahit ediyorum. Tövbe almak, tövbe vermek böyle bir şey yok. Kim kimseden tövbe almaz ki? Zaten tövbe demek Allah'a yönelmek. Bunu nasıl birinden alacaksın? Birbirinin elini tutaraktan kalkıp da tövbe almak, birbirinin elini tutaraktan, yani ben bundan tövbe mi almış oldum? Ya da bu bana tövbe mi vermiş oldu? Böyle bir şey yok. Bu bir gelenektir. Sadece bu kadar. Bu büyük zat bize şunu söylüyor. Bu yola girecek olan, tasavvufa girecek olan bilecek ki Rabbi Allah'tır. Her şey ondandır. Hayır ve şer Cenab-ı Mevla'dan bize gelir. Biz edeben şer Allah'tandır demeyiz talimin dışında. Biz birisini kendimize şeyh kabul ettiysek tek bir amacımız var. Bize doğruyu göstersin ve hatırlatsın.